2019-2020 eğitim ve öğretim yılı Nevşehir Okul Sporları Genç Kız ve Erkekler Futsal müsabakalarında bugün 5 maçta 10 okul karşı karşıya geldi. Kızlarda Özkonak Hacı Halil Türkan Çok Programlı Anadolu Lisesi, rakibi Hayri Mehmet Ürgüplü Anadolu Lisesi'ne 5'e 2 yenilirken, Ürgüp Kılıçarslan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, rakibi Nevşehir Yunus Emre Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni 5-0 yendi. Erkeklerde ise oynanan maçlarda Şehit Hamide Sibel Çetinkaya Anadolu Lisesi, rakibi Acıgöl 15 Temmuz Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni 10'a 2, Özkonak Hacı Halil Türkan Çok Programlı Anadolu Lisesi, rakibi Nevşehir İbn Sina Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni 9'a 1 ve Ahi Evran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ise rakibi Şehit Demet Sezen Güzel Sanatlar Lisesi'ni 5'e 2 yendi.